Mustafa Öztürk'ün yazılı kitabından e, yazısını attım size sitede. Ne diyor? Ya diyor bu Kur'an'ın diyor lafzı diyor vahiy değil diyor. Bunu peygamber kurguladı diyor. Çünkü diyor Mekke'de diyor Yahudiler methediliyor diyor. Allah Allah. Nerede methediliyor Mekke'de ya? Medine'ye gelince Yahudiler amansız düşman. Bir de ehli kitapla savaşın, cizye alın. Allah diyor böyle diyor dengesizlik yapmaz diyor haşa ve kella. Yani ahlaki değil diyor. Kur'an'daki ayetler katilüllezine ehli kitapla savaşın, hatta yutul cizyede cizye alın. Bunlar Medine döneminin ayetleri. Bu diyor Allah'ın bir öyle bir böyle demesi, Kur'an diyor, peygamber bunu duruma göre, konjöktüre göre diyor. Tarihin durumuna göre diyor, peygamber bunu diyor uyarladı diyor. Yoksa diyor ayetlerin kendisi vahiy değil diyor. Aksi takdirde bunlar diyor hepsi Allah'ın kelamı olsa diyor. O zaman diyor Allah'ın bu yaptığı ahlaki olmaz diyor. Aynen açılımı bu, açılımı değil, kelimesi de ahlaki ya. Hepsi. Mustafa Öztürk bunu diyor. Şimdi biz bu adamın İhsan Şenocak Hoca Allah selamet versin, sağ olsun işte bunu ipliğini pazara çıkarttı. Bu yazıları buldu etti falan. Reddiyeler yaptı. Biz de onun üzerine gittik. Ee, işte konuyu gündeme getirdik falan. Şimdi bazıları buna ne dediler? Fikir özgürlüğü ya. Fikir özgürlüğü. Ya fikir özgürlüğüyse ben ateistim desin, konuşsun. Ben Kur'an'ın kafiriyim desin, konuşsun. Ama ilahiyatta Kur'an tefsir dersi veren hoca bunu söylerse fikir özgürlüğü olur mu? E bu burada milletin parasıyla maaş alacaksın, milletin çocuğuna tefsir dersi verirken Kur'an vahiy değil diyeceksin. Nasıl oluyor? Hala bunu bile savunanlar oldu. O Dücane Cündi bunu savundu. Bizim Talha Alp denen eski İsmail Ağa'nın adamı sonradan çıktı yoldan. Bunu savunuyor. Şaşırdık kaldık. Böyle fikir özgürlüğü mü olur? Bak Faruk Beşer Hoca, o da profesörlerdendir meşhur. Faruk Beşer demiş, yahu demiş, bizim düşünen ve eli kalem tutan dindarlarımıza şaşıyorum. Bak, şimdi Faruk Beşer profesör, bu da ilahiyatta. Diyor ki, bizim düşünen ve eli kalem tutan dindarlarımıza şaşıyorum. Batılı'nın, yani bir Fransızın, şunun bunun, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aşağılamasını kınıyorlar. Herkes ayağa kalkmadı mı Fransa Kur'an değişsin falan deyince? Kınıyorlar. Böyle fikir özgürlüğü olmaz, bu hakarettir diyorlar Fransa'ya. Doğru. Ama elin gavuru o. İlahiyatta hoca değil ki.
Doğru. Peki bu Kur'an'ın muhatabı biz değiliz. Onu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kendi şartlarına göre söze döktü. Şartlarına göre konjonktürel söze döktü demek bu fikir özgürlüğü müdür? Buna niye kimse karşı çıkmıyor diyor. Faruk Beşer Hoca'yı tebrik ediyor. Doğru konuşmuş. Belki bazı her görüşüne katılmasam da bu noktada katılıyorum. Geçen Sibel Eraslan hanımefendinin Star Gazetesi'ndeki bir yazısı vardı. Yazıyı paylaştım sitemde. Nasıl bir yazıydı? Muazzam bir yazı ya. Bu ne diyor ya? Mezhep gitti, hadis gitti, bilmem ne gitti, Kur'an da gitti diyor ya. Kur'an hepsi gitti diyor. Bu ne oluyoruz diyor ya kadın. E şimdi insaflılar var. Ama bir Karar Gazetesi var mesela. Karar Gazetesi'nin ekseri yazarları Mustafa Öztürk'ü tutuyor. Çünkü o da oranın yazarı. Linç etmeyelim. Fikir özgürlüğü. Ya adam tefsir profesörü olmasın. Ben ateistim desin. Deistim desin. Ne isse onu desin. Ondan sonra çıksın istediğini söylesin. Zaten memlekette Atatürk'ü koruma kanunu var, Allah'ı koruma kanunu yok zaten. İstediğini diyen konuşuyor yani. Ama ve lakin kardeşim, şimdi buna tefsir profesörü olarak Kur'an'ın manası verdirilir mi ya? E bunu verdirirsen bu nereye gider? E adam da ondan sonra cennet Arap'ın cenneti diyor ya. Kur'an'da anlatılan cennet diyor bize lazım değil ki diyor. Cennetler diyor, yeşillikler varmış. Gelsin Giresun'a görsün diyor. Allah diyor ya. Sanki Giresun'u Allah yaratmadı ya. Babası yarattı ya. Gelsin Giresun'u görsün diyor. Her taraf yeşil. Bana ne cenneti anlatıyor diyor. Bir de ırmak diyor, bilmem ne diyor. Irmak diyor. Ne lazım ırmak diyor. Bodrum'da sel olmuş diyor. Selden adam canını zor kurtarmış. Git de ki ona diyor, cennette altından ırmaklar akacak. Seni boğar diyor ya. Mevzuya bak şimdi. Ne alaka ya? Alakaya bak. Alakaya şey sık, limon sık ya. Mevzuya bak şimdi. Bodrum'daki selden sonra adama cennetteki ırmakla ne alakası var? elli bin sene mahşerde sıcağı gördüğü zaman, güneş tavan boyu yaklaştığı zaman, ciğeri paramparça olduğu zaman, adımını bir yere kıpıldayamadığı zaman, o zaman cennetin ırmağını duyduğu zaman göreceğiz. Irmak ne kadar lazım olduğunu. Ne konuşuyorsun sen? Öbür ayetleri niye okumuyorsun? Ya diyor cennette diyor erkekler ipek giyecekmiş diyor, bilezik takacakmış diyor. E bunlar ayet. Yuhallevne fiyâ mine sâvram. Onu da okuyor, ayeti de okuyor. Bilezik takacaklar, libâsün fiyâ harir, e, ipek giyecekler. Bu ne diyor ya? Bu cennetin kıyafetiyle çık sokağa adama gay derler diyor ya. Allah'ın Kur'an'daki cennet ehlinin kıyafetine bunu diyor. Sesi var, sesi hepsini attım size. Var Facebook'ta dinleyin, dinlemeyin zaten de neyse. İnanmıyorsanız dinleyin.
Ya bu adamlar bunları konuşuyor. Ne bunlara? Efendim sen ilahiyatta hocalık yapamazsın. Millete tefsir dersi veremezsin. Sen Kur'an'ı resmen inkar ediyorsun. Bir de alay ediyorsun. Arap'ın cenneti diyorsun ya. Allah'ın cennetine ya. Hala bu adam bir de Mersin'de miydi bir yerdeydi, terfi ettirildi. Marmara İlahiyat'a getirildi. E şu anda daha ilerletiliyor yani. E şimdi biz bunlara konuştuğumuz zaman fitne yapma. Neyi fitne yapayım abi ben? Fitne yapmıyorum ki. Kimsenin benim Kur'an'ıma, dinime hakaret etme hakkı yok. Ama ben ahirete inanmıyorum der. E diyebilir. Özgürlük var. Ama o zaman da adama derler ki, o zaman gelip de benim çocuğuma da Kur'an dersi verme. Ben de bunu diyorum, başka bir şey demiyorum ki. Mustafa Öztürk ne diyor? Böyle cihat mı olur diyor ya. Bu cihat ayetleri, mihat ayetleri, bunları diyor, konjonktürel diyor. Osmanlı diyor, uydurdu diyor. Ganimet almak için, bilmem ne almak için diyor. İlahi kelimetullah diye de bir diyor, şey uydurdu diyor, Allah'ın davasını yüceltmek için. Kanuni diyor, kalktı diyor, Viyana'ya kadar dayandı diyor. Bunun dinde ne yeri var diyor. Cihat ayetlerini inkar ederken konuştuğu lafa bak. Bak oradan ne diyor? Allah diyor böyle diyor, gidin ehli kitaptan savaşın cizye alın der mi? Bu ahlaki bir ifade değil diyor ya. Bu olsa olsa peygamber bunu çıkarttı diyor. E bunları söylüyor adam. Bir de Karar Gazetesi'nin Müslümanım geçinen yazarları bunu savunuyor. Bu da bir görüştür bilmem ne şey. Ya kardeşim görüş de tefsir profesörü deyince görüş olmuyor bu. Bu milleti inkara sevk oluyor. Bu normal bir vatandaşsa kafirim deme özgürlüğü var. Ama bu da diyorsa o zaman ilahiyattan çıksın, Ateistler Üniversitesi'nde dekan olsun ya. Ateistler Üniversitesi kurun. Bu adamı da dekan yapın. Ben o zaman acımam. Çünkü ateist vatandaşımız da var. O da oradan okula gidiyor. O da onu okutuyor derim yani. Ama Müslümanın çocuğuna Kur'an'ı inkar ettirmesin ya. Ne, acayip bir, bir şeye geldik.